Bak ben dün akşam ne olduğunu gayet iyi hatırlıyorum. Ne dediklerimi de gayet iyi hatırlıyorum ve hepsinin arkasında duruyorum. Ben sana aşığım ve hep aşık olacağım. O yüzden bu böyle olacak, değişmeyecek.
Anlatsana o zaman. Ya neden?
Eda, ben gitmesem olacaklardan korktum.
Anlatsana, içinde ne varsa anlatsana.
Yeni bölümde sahte evlilik töreninin gerçekleşmesiyle herkes büyük bir şokun içine girer. Eda Serkan'a ne diyeceğini bilemezken Deniz'den bir açıklama bekler. Eda bu büyük oyunun baş mimarının Selin olduğunu düşünür. Serkan'ın ise Eda'dan vazgeçme gibi bir niyeti yoktur. Eda, Selin'in kurduğu kumpası anlayacak ve işin içinde Deniz'in de olduğunu anlayınca büyük bir hayal kırıklığı yaşayacak. Videomuz bu kadardı. Sen Çal Kapımı dizisini sevenler ve asla final yapmasın diyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayanlar hemen abone olun. Aramıza katılın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.